Bakın bazı endekslerden bahsedeceğim. İlk endeksim için sizin bir arkanıza bakmanızı rica ediyorum. Üç kurumumuzun başkanına da. Neyi görmediğinizle ilgili bir yorum yapabiliriz hep beraber. Bir arkanıza bakarsanız. Bir erkekler topluluğuyla karşı karşıyayız bürokraside. Yani kadın yok aranızda. Tek bir kadın yok. Bir erkek cumhuriyetle karşı karşıyayız. Bir erkek cumhuriyetin demokratik bir cumhuriyet olma olasılığı yoktur. Bakın Dünya Kadın Küresel Cinsiyet Eşitsizliği Endeksinde gerileyerek yüz altı, yüz elli altı ülke içinde yüz otuz üçüncü sıradayız. Niye? Sizlerin yüzünden. Bir tane kadın üst düzey bürokrat atamıyorsunuz. Bu yüzden. Tabii ki hepimiz sorumluyuz ama başta kamu görevlileri. Yani düşünün bir meclisin, bir ombudsmanın, bir Sayıştay'ın kadın üyesi yok. Üst düzey bir bürokrat getirmemiş buraya. Bıyıklı Erkekler Topluluğu. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Olmaz. Kadınlar da aranızda olması gerekiyor.